Şimdi bugün doğru bildiğimiz yanlışlardan bir tanesini daha anlamaya çalışacağız.
Hocam böyle şey, böyle tutarsanız böyle karşıdan gözükür.
Ben kendimi bildim bileli fıkıh kitaplarımızda, diğer kitaplarda İslam'da köleliğin ve cariyeliğin olduğu anlatılır.
Bilir miyim? Tabii ki. Not işareti. Daha isterseniz verebilirim.
İşte aslında İslam köleliği kaldırmak istedi ama ne yapsın, herkes her tarafta insanları köle yapmıştı. Onu yavaş yavaş kaldırmayı planladı. Neticede de kalktı. Fakat neticede kaldıran İslam mı, Batılılar mı oldu? Batı'dan gelen baskılarla mecburen kaldırıldı. O zaman birçok şeyi biz birileri yaptığında hemen aslında bu İslam'da var diye yapışıyoruz. Bu da gerçekten çok gülünç oluyor. Bir gün Ali Rıza Hoca Süleymaniye Vakfı'na gelmiş. Oradaki diğer hocalarla görüşmüş. Enes Hoca, Yahya, diğerleriyle. Mü'minun suresinin baştaki ayetlerinde bir ayete yanlış anlam verildiğini tespit etmiş. O da estağfirullah illa ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Bunu baştan itibaren okursam buradakinin anlamının ne olduğu ortaya çıkar. Kad eflehal mü'minun, müminler kurtuluşa ermişlerdir. Bunlar kimler? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Bunlar namazlarında huşu edenlerdir. Yani huzurlu bir şekilde namaz kılanlardır. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Bunlar boş sözlerden kaçınan insanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Bunlar zekat için çalışan insanlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. Bunlar diz kapaklarıyla göbek aralarını koruyan insanlardır. İlla ala ezvacihim, eşlerine karşı değil, ev ma meleket imanuhum, ya da hakimiyetleri altında bulunan köle ya da cariyelere karşı değil. O zamanki okuyuşa göre şimdi değişecek tabi biraz sonra. Fe innehum gayru melumin, çünkü bu durumda onlar ayıplanmazlar. Şimdi hoca demiş ki arkadaşlara, kardeşim burada ayeti kerimede ev kelimesi geçiyor. O ya da o. Eşleri ya da cariyeleri.
İkisi birden değil. Halbuki bizim gelenekte bildiğimiz bir insanın en fazla 4 tane eşi olur, sayısız cariyesi olabilir. Hatta Hanefi mezhebinin meşhur fıkıh kitaplarından İbn Abidin vardır ki son bir iki asırdır en çok ona dayanılarak fetva verilir. Orada şu ifadeyi okumuştum. Bir kişinin 1000 tane cariyesi var <clears throat> hanımının yanında. 1001. cariyeyi almak istiyor. Kadın diyor ki alırsan kendimi öldürürüm. Oraya yazmış. Hife aleyhel kufru. Bu kadının kafir olmasından korkulur. Niye? Çünkü bu erkeğe helalmiş. Helala karşı çıktığı için helala karşı çıkmak kadını kafir yaparmış. Yani 1000 tane odak cariyesi var. 1001.sini alırken karısı karşı çıkınca kafir olmasından korkulur. Şimdi bu bütün fıkıh kitaplarında, bütün mezheplerde bu böyle. Hiç kimse bunun yanlış olabileceğini aklına bile getirmiyor. Şimdi hoca diyor ki ya burada bak ikisi birden değil. Ya o ya o. Burada bir yanlışlık var. Sonra daha sonra da konuşunca dedi ki hakikaten çok haklı. Şimdi yukarıdan aşağı namazlarında huşu içinde olmak kadın ve erkek için. Boş sözlerden sakınmak kadın ve erkek için. Zekat için çalışmak kadın ve erkek için. Namuslarını korumak kadın ve erkek için. Ama ya şeye gelince sadece cariyelerine karşı deniyor. Yani bu da hemen erkeğe dönüşüyor, kadına değil. Peki ma meleket eymanuhum dendiği zaman, hakimiyetleri altında bulunanlar dendiği zaman bunun karısı kadını erkeği olmaz. Yani erkek köle de olur, kadın köle de olur. O zaman erkek sahibi olduğu cariyeden cinsel olarak yararlanıyorsa, bu ayetten çıkarıyorsanız o hükmü, aynı ayetten %100 olarak şunu da çıkarırsınız. Kadın da sahip olduğu köleden cinsel olarak yararlanır demeniz gerekir. Bunun başka bir manası yok. Hayır, bunu hiç kimse kabul etmiyor. Oradan hemen hemen erkeğe dönüyorlar. Şimdi bunu ben bizim arkadaşlardan duyunca Ali Rıza Hoca geldi böyle söyledi. Güldüm, dedim ya hoca yanlış yapmış. Gelin şöyle bir toplaşalım. Bizim adetimiz odur. Hemen arkadaşlar toplaşırız. Şimdi hocanın yanlışını ortaya çıkaracağız. Kendisi geldiği zaman söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bak bu yanlış, bir daha bir yerde böyle bir şey söyle. <laughs> Neyse. Sonra ilgili ayetlere bakınca baktık ki biz yanlışmışız. Hoca yanlış değil. Hocanın görmediği nice ayetler varmış. Zaten bu işler böyle başlar. Önce bir görürsünüz, arkasından gidersiniz. Gittikçe açılır.
Bu çok tabii bir şey. Biz hocayı susturalım diye toplaşırken biz öyle bir sustuk ki bir daha ağzı açmamak şartıyla. Sonra hoca geldi. Kaç tane daha ayet-i kerimeyi okuyunca tabii hepimiz büyük bir zevkle bu iş içerisine daldık ama Allah razı olsun Ali Rıza Hoca çok gayret gösterdi. Biz de elimizden geldiği kadar destek verdik ve İslam'da kölelik ve cariyeliğin ta peygamberin zamanında kesin olarak kaldırıldığını, yani aslında kaldırılmak için gelmiş de işte şu da aslında masında kelimesi falan yok. Kesin olarak kaldırıldığını, fakat daha sonraları ilgili ayetlerin tamamının anlamı değiştirilerek, sağa sola çekilerek cariyelik sisteminin zoraki bir şekilde yerleştirildiğini, sonraki gelen nesillerin de sanki bunun dinin bir parçasıymış gibi kabul ettiklerini çok açık ve net olarak gördük. Onun için ben Ali Rıza Hoca'ya hep şunu söylüyorum. Diyor ki bu ümmete senin bu yaptığın iyilik sana yeter. Başka iyiliğe lüzum yok. Şimdi sen bütün dünyayı dolaş, bunu anlat. Çünkü bu gerçekten o kadar üzücü bir şey ki. Siz gidiyorsunuz, mesela işte Osmanlı zamanında diyelim, Avrupa'da gemiler dolaşıyor. Sizin gemilerdeki askerleriniz, hadi korsan diyelim, şey yapıyor, köyleri basıyor, o köylerin erkeklerini ve kızlarını toplayıp getiriyor İstanbul'da köle ve cariye diye satıyor. Bu da şer'an hiçbir mahsuru olmayan bir husus. Şimdi siz kendinizi onların ailelerinin yerine koyun ya da onların yerine koyun. Siz bu dini kabul edebilir misiniz? Bu ne demektir? Bu insanlar sakın ha bu dine girmeyin, bu dine karşı elinizden gelen mücadele yapın demektir bu. Ve biz kendi elimizle yapmış olduğumuz yanlışlardan dolayı başımıza gelen sebeplerde de hep başkalarını suçluyoruz.